Herkese merhaba. Bugün yapacak içeriğim kalmadığı için, çekecek bir video fikrim kalmadığı için Genshin günlüklerimi yaptım ve sizlerle sohbet ettiğim bir video çekmek istedim. Ee, artifactleri burada döneceğim çünkü yüz yirmi reçine harcadıktan sonra bir tane yadigarı ekstradan veriyor. Dolayısıyla kâra geçmiş oluyoruz. Zor modda oynayacağım. Çünkü diğerleri gereksiz. Uzun sürüyor temizlemesi. Zordan önceki modları da temizleyemiyoruz. Çünkü onlarda yadigar açamıyoruz. Bu şekilde bu takımı temizleyeceğim, kaplumbağa boss'unu. Dün dışarı çıktım. Arkadaşlarımla buluştum. Erken doğum günü kutlaması hazırlamışlar bana. Pasta yapmışlar kendi elleriyle. Daha önce hiç bir pasta yapmamıştı bana. Evet, temizledik. Bir de <laughs> bir tane peluş oyuncak almışlar bana. Ben severim peluş şeyleri çok fazla. Çok tatlı, kocaman bir armuttu. Tam uyurken sarılmalık, hani böyle gövdem kadar büyük neredeyse. O çok hoşuma gitti. Sarı bir armuttu.
Merciless. Strike a pose.
Ben üniversite mezunuyum bu arada. Daha Haziran ayında mezun oldum ama Y K S'ye tekrardan girmiştim açıktan okumak için. Çünkü hemen askere gitmek istemiyordum. Öncesinde çalışıp biraz para kazanmak istiyordum. Dolayısıyla ama gerek kalmamış çünkü otomatik olarak iki yıl tecil etmiş. E-Devlet'ten bakmıştım.
Merciless.
Aslında pek gerek kalmadı açıktan okumama ama yine de artık girmişken okuyacağım bir şeyler. Sonbahara doğru da bir işe girmeyi düşünüyorum. Artık çalışmam lazım. Sizin hayatınızda ne değişiklikler var? Yazarsanız yorumlarda konuşuruz. Belki oran atar, kitleyelim bunu. Bu arada hem oyunu oynayıp hem üzerine sohbet etmek <laughs> beni fazlasıyla zorluyor. Çok fazla başaramıyorum, üzgünüm.
Fearless. Shower me with praise. Off to the freezer. Oh, get to work. You two. Time to end. Merciless. Another star goes out.
Evet, bunu da Anladık. Şu an saat iki buçuk. Ben niye iki buçuğa kadar uyudum hiçbir fikrim yok. Aslında var. Çünkü gece dörtte mi dört buçukta mı ne yattım. Uyuyasım gelmiyor. Uyuyunca da uyanasım gelmiyor. Garip bir döngünün içerisindeyim.
Fulfill our pact. Show no mercy.
Tüm kaslarımı da zedeledim sanırsam.
Suffer the wrath of Eastwind.
Hareket ettikçe göğüs kaslarım, yani gövdem daha doğrusu, kaslar çok kasılıyordu.
Paradigm shift.
Şu an düzelmiş <laughs> sanırım. Hmm, bu güzel. Evet. Hadi bunları basalım şimdi. Evet, bunu basacağım. Belki oran gelir. Gelmedi. Tamam, belki buna oran gelir. Gelmedi. Savunma, saldırı. Bunu kasabiliriz. Bu da güzel. <laughs> Ya hayır. Şey diyeceğim. Tek savunma bile atsa bozacağım ben bunu. Yadigar kalmadı. Yadigar kasmak için çaydanlığa geldim. Buradaki iksirleri aldım. Şimdi onlarla <laughs> basacağım. Nerede bizim artifeğimiz? Burada. Ya illa yapacaksın değil mi onu? Onu gerçekten yapacaksın her seferinde. on dörde sekiz. Gaming gülme. Gülme Gaming, benim sinirlerimi bozma. Kapa çeneni. on dörde dokuz varmış zaten. Bir de enerji yüklemesi var. En azından savunma yok. Aç bunu, ben kullanmayacağım bunu. <laughs> İstemiyorum. Hayır, gerçekten gerek yok. Neyse. Direkt buna yedireceğim. Ama şunu yedireceğim. Bu işime yaramıyor çünkü. Teşekkürler. Aç. Şöyle, ha tamam. Savunma. Bu da olmadı. Evet, bugün de çok düzgün bir artifact bulamadık. O zaman Gaming'in damage testine geçelim biz.
I'm going in. Not you two. Time to.
Evet, iki yüz elli dört bin, iki yüz elli dört bin şeklinde hasar çıkarıyor. Toplamda dört ya da beş kere vuruyor. Yani bir milyon hasar tek rotasyonda bir sıkıntı olmazsa çıkarabiliyor. Ee, aynı zamanda dediğim gibi burası hala on iki seviye ve ultisi iki yüz küsür bin vurmasına rağmen dört seviye sadece. Ultisini on üç yaptığım zaman hasarı acaba dört yüz bin gibi bir hasar olur mu? Merak ediyorum. Çünkü bilmiyorum, dediğim gibi Gaming'e ben ilk defa oynuyorum. Geçen gün bir anda şak diye Gaming kassana C beş zaten sende diye bir fikir geldi. Ben de oturdum kastım ve görmüş olduğunuz üzere bütün moramı bitirdim. <laughs> Ve bir milyon bile yok şu anda. O zaman şu günlüklerimizi de alalım. Evet. Günlüklerimizi de alıp videomuzu kapatıyoruz.
Add as. Thank you for. Add
Bir de sizinle bir tanecik wish atalım. Aa, silah geldi. Silah. Çok güzel soru. Ben buradan hangi silah <laughs> alacağım? Bir saniye. Emily'nin silahına bakmam lazım. dört. Okey, fulleniyor. Alalım. Son bir. Ölüm saçan. Bir tane de wish alabiliyoruz. Onu da aldım. Bir tane de standart wish atıyoruz. Hadi bakalım. Sabır. Peki. Teşekkür ederim. Güzel. Evet. Videom bu şekildeydi. Yarın da tekrardan günlük görevlerimi yaptığım sohbet içeren bir video çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere.